Ne oldu oğlum?
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Ne oldu?
Bugün size Salim sunucusunda The Bridge'i nasıl bozabileceğinizi göstereceğim. Şimdi <laughs> sunucuya girdikten sonra The Bridge'e tıklıyoruz. <laughs> Burayı kırmışlar zaten. <laughs> Ondan sonra ESC tuşuna basıyoruz ve bağlantıyı kesiyoruz.
Yayın açayım mı Salim?
Ondan sonra
Aynen.
Ya oğlum onu ben düzelttim ya.
yenile tuşuna basıp <laughs> sunucuya tekrar giriyoruz. Sunucuya tekrar girdikten sonra artık hazırsınız. <laughs> Gördüğünüz gibi her yeri kırmışlar abi. <laughs> Çalışma masası yapmışlar.
Çalışma,
Nasıl?
çalışma masası.
Balta falan yapmış psikopatlar ya. Adam kazma yapıp kırmaya çalışıyor bunları.
Adam mayın şey maden yapmış.
Survivor yapmış adam ya.
Neyse arkadaşlar. Bu şekilde Salim'in sunucusuna girip istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi blok falan kırabiliyorsunuz. Aa!
Bilgilendirme videosu.
Aşağı düştüm arkadaşlar. <laughs> Neyse.
O ama onun de şeyleri göster.
Düzelttim onu be.
Oğlum!
Mesela aşağı düşünce ne yapacaksın?
Heh. Aşağı düştükten sonra tekrar buraya geldikten sonra arkadaşlar. Aynı şeyi yapıyoruz yani, bu kadar. Çık gir yapıyoruz.
Neyse hadi ben gittim. Sunucuyu 7 yıl sonra düzeltirim.
Ya yine düştüm.
Bir sunucunun sonu.
<laughs> Arkadaşlar. Ölmeyi bekleyeceğiz. Bu ne?
Bir sunucunun sonu. Ayenia.
Bu ne abi? Düşerken şey gözüküyor ya. Ne kadar çakma bir sunucu. Neyse dur. <laughs> Düşemiyorum bile, Allah belanı. Heh, neyse. Arkadaşlar girdikten sonra şuraya Asko kırmışlar ama buraya blok koymuşlar. Hangi enayi kırdıysa. Hangi enayi koyduysa arkadaşlar, pardon.
Adam çalışma masası yapmış.
Neyse. Biz de bir survival oynayalım yani burada. Hemen. Bu cam ne burada ya, neyse. Heh. Evet, ondan sonra taş kasmamız lazım arkadaşlar. Ama Salim'in otistik sunucusunda taş olduğunu sanmıyorum. Bakalım <laughs> şöyle etrafa. Abi her yerde granit var ya. Evet arkadaşlar, Salim'in sunucusunda hile yapsanız bile tahta kazmaların ilerisine geçemiyorsunuz. Bu da Salim'in ne kadar kötü bir sunucusu olduğunu gösterir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka bu şekilde bug videolarında karşılaşıncaya kadar bay bay yani, ne diyeyim.